Bu arada Sabiha yeni bir elbise denemiş bile.
Nasıl ama?
Şık görünüyorsun.
Bir ben de aynı elbiseyi denedi ama onda böyle güzel durmadığı için görünmemek açısından hemen gitti kabini değiştirdi.
Bu elbiseyi nasıl kombinlersin?
Nasıl kombinlerim? Buna böyle bir renk katarım. Sarı katabilirim, fuşya katabilirim. Bir renkle bunu giyerim. Düz ayakkabı giyerim. Bir de bu şey gibi değil. Tam siyah gibi de değil bu elbise. Lacivert gibi, koyu lacivert gibi.
Kırmızı nasıl olur?
Kırmızı aslında kırmızı da güzel olur ama daha önce kırmızı yaptım. O yüzden belki bugün farklı bir renk kullanabilirim.
Ayten'in cuma günü gözyaşları sel oldu biliyorsun ki. Bu konuyla ilgili ne söylemek istersin?
Ben Ayten'in yaşadığı acıyı, evet çok büyük bir acıdır eminim buna. Ama ben bunu şova döktüğünü düşünüyorum. Bunda da çok netim. Bence şov yaptı. Hem de güzel şov yaptı ama oynayamıyor işte. Oynasaydı eğer gerçekten iyi biz bunu anlamazdık. Ama oynayamadığı için anladık.
Diğer kombinini görelim mi peki?
Evet ben gideyim. Başka bir kombin daha deneyeyim.
Biz de bu arada Rabia'nın yanına gidelim.
Üstümde sütlü kahve ve beyaz puantiyeli bir elbise var. Kolları balon. Buraları büzgülü büzgülü katlı. Ben bu elbiseyi kullanırsam, alırsam beyaz bir ayakkabı ve beyaz bir çantayla kombin yaparım.
Bu kombinle nereye gidersin?
Ben bugün Kanada'dayım. Dil eğitimine başlıyorum ve bugün dersimin ilk günü.
Kanada'nın soğuk olacağını hesaba katmışsındır umarım.
Ben biliyorsunuz ki özel uçaklarımla gidiyorum her seferinde. Direkt binanın üstüne iniyorum.
Başka kombin deneyecek misin?
Denemeyeceğim.
Doğru kabine o zaman. Ne yapıyorsun Birben? Sabiha'nın kabinindeki elbiseyi saklayan Birben neler planlıyor bakalım.
Elbiseyi kabinden aldım ve aşağıda deneyemedim. Hemen yukarı kaçmak zorunda kaldım. Of, şimdi üstüne bunun bir şeye bakmam lazım. Nasıl yukarı çıktığımı bilemedim. Şimdi uydurmaya çalışacağım bakalım. İnşallah becerebilirim. Bir blazer ceket arıyor bu kız çocuğu. Şununla daha güzel olur. Gel bak bakayım nasıl güzel ama nasıl güzel. Aslında bunu çizgili bir şeyle de kombinleyebilirim ama bakayım bu bunu olmaz, bu bunu olur.
Nur'un cuma günü alışverişini tamamlamamasıyla ilgili ne düşünüyorsun?
Bilekliği bana bırakmadı. Nur eğer ki aramız kötü olmasaydı, iyi olsaydı belki yaptı derdim. Ama tamamen cuma günü Nur hırsına yenik düştü. Başka bir şey değil. Beni sevdiğinden, bana öldüğünden, bittiğinden değil.
Nur için benim gözyaşımı bile kullandı diyerek neyi kastettin?
Geçmiş orada diyor ki şov yaptı. Ben sadece bana dokunan yerlerde ağlarım. Sanki bunları hiç bilmiyormuşçasına kalkmış diyor ki böyle böyle yaptın. Abi sen beni hiç tanımadın mı ya? Yazık yani seninle geçirdiğim günlere o zaman. Bana yazık, sana değil, bana yazık.
Pişman mısın?
Evet, vakit harcadığım için pişmanım ama şu anki durumumdan, bu kavgalardan pişman değilim. İyi ki de böyle olmuş.
Sabiha'nın elbisesini aldığın için pişman mısın peki?
Asla değilim. Onun bedeni değil çünkü o benim bedenim.
Bu ceketle mi kombinleyeceksin?
Bununla kombinlemeyi düşünüyorum. Siyahla da olabilir. Şu an böyle bunu bir giydim üstüme. Bakacağım, karar vereceğim. Kararımı da size söylemeyeceğim.
O halde diğer kızların yanına gideriz biz de.
Hadi bakalım, görüşürüz.
Hayatımda hiç giymediğim bir şey giydim.
Neden giyindin o zaman?
Niye mi giydim? Ben de bilmiyorum niye giydim. Puantiye diye giydim ama olmadı.
Fiyatını öğrenelim mi?
80 bluzum, 100 TL'den 50 TL'ye düşmüş eteğim.
Bu arada kabindeki siyah puantiyeli elbiseyi bir benin aldığını fark ettin mi?
Eğer öyle bir şey yaptıysa var ya, bakıyorum hemen. Hangisini almış ki? 44. Bunu mu almış? Yo. Bunun burada ne işi var? Ben iki tane iki parça almıştım. Hayır 44 44 almış var burada. Hatta büyük o. 42 mi giymiştim acaba? Bunun üstü 42 miydi? Hayır ya, ben bunları giydim. Yapmamış öyle bir şey. Giyemez yani öyle bir şeyi.
Biz biraz tepki gösterince geri bırakmış anlaşılan.
Bence de sinirlendim bir an ya. Dış ses. Geçenlerde biliyorsun ki bana demişlerdi ki yok kabinini kirli bırakıyordu, yok dağınık bırakıyordu. Şu elbise bir benim kabininden çıktı, yerdeydi. Kendi arkadaşım, daha doğrusu eski arkadaşım Nur gelip aldı, oraya bıraktı.
Hangi elbise olduğunu gösterir misin?
Şu elbiseyi bir ben böyle Nur yerden aldı. Nur artık bunu söyleyebilir çünkü gerçekten arkadaş olmadıkları için eskisi gibi. Ben de böyle koyuyorum. Hani Rümeysa geçen de kabinimi benden sonra girip dağıtıp çektirmişti ya. Bu da Rümeysa'ya cevaben. Geldi işte şöyle asalım bunları buraya. Lütfen herkes kabinlerini temiz bıraksın.
Bu arada Ayten sahalara dönmüş anlaşılan.
Günaydın ses.
Neden bu kadar geç kaldın Ayten? Çok az zamanın kaldı biliyorsun değil mi?
Ne bileyim, stres yaptım herhalde, bir de dedim ki ya uykuda kaldım.
Yetiştirebilecek misin peki?
Yetiştirdiğim kadar artık.
Hadi başlayalım o zaman.
Başlayalım, koştur.
42 beden olan kızımız Sabiha şifon ve fırfırlı bir elbiseyle çıkıyor kabinden. Duydun mu Nur? Ayten gelmiş.
Ay sonunda teşrif edebildi yani mekana.
Sizinle baş edemediği için stresten uyuyamamış.
Ya canım bizimle baş etmek o kadar kolay değil işte. Düşünürsün, düşünürsün sonra uykusuz kalırsın, geç kalırsın buraya. Hatırlatayım, ilk geldiğin gün demiştin ki Nur rüyanın olacağım, kabusun olacağım senin demiştin. Ne oldu canım? Sen kabus görürken uyuyakaldın ve geç kaldın. Hadi gel dış ses.
Üzerinde puantiyeli bir kombin görelim mi artık? Ayten ne oldu? Neden ağlıyorsun?
Zaten geç kaldım, kafamda karışık, neyi neyle kombinleyeceğimi bilmiyorum.
Elindekiler oldukça şık görünüyor.
Aldım ama bu bedenim olmuyor. <laughs>
Toparla kendini lütfen. Sana Nur'un ne dediğinden bahsedelim istersen. Bu seni kendine getirebilir.
Ya canım bizimle baş etmek o kadar kolay değil işte. Düşünürsün, düşünürsün sonra uykusuz kalırsın, geç kalırsın buraya. Hatırlatayım, ilk geldiğin gün demiştin ki Nur rüyanın olacağım, kabusun olacağım senin demiştin. Ne oldu canım? Sen kabus görürken uyuyakaldın ve geç kaldın.
Tatlım, bence yeterince kabusun olmuşumdur. Şimdi gör, deneyeyim kombinimi de kim neymiş görürsün.
Sen benim ne kabusum olacaksın? Sen kabus diye diye kendin kabusların arasında güzel bir uykuya dalmışsın ve buraya geç kalmışsın. Bir kere sus, hatanı bil, kabul et. Burada hepimizi beklettin. Gelip özür dilemen gereken yerde hala çemkiriyorsun, hala tuhaf tuhaf konuşuyorsun. Anlamıyorum yani. Önce sen bir gel özür dile. Hani şeysin ya, bizi yönetmeye geldin ya, ne yapmamız gerektiklerini söyleyeceksin, anlatacaksın ya. Gel önce sen bizden özür dile bugün bizi beklettiğin için. Bye.
Bu kombini beğenmedin sanırım.
Aa, yakışmadı. Aa, bana daha güzel şeyler yakışıyor.
Üzerindeki kombinin fiyatını öğrenebilir miyiz?
Ay sorayım.
Çok uygun.
Burada deneyeceğin başka kombin var mı?
Var var, koş koş, geç kaldım.
Aksesuarına ne kadar ödeyeceksin?
10 TL'ymiş takımız. Hemen 10 TL ödüyorum.
Buradan nereye gideceksin?
Buradan sonra hemen ne bakalım biliyor musun? Gidelim ayakkabımıza ve çantamıza bakalım. Şöyle veriyorum.
Bak kim varmış burada.
Görmemezlikten gelmek istiyorum dış ses.
Ay ben seni zaten çok görmek istiyordum ya. Üf, İmani varmış burada. Gel onu hiç görmeden gidelim bence. Bayılıyorum sana, bayılıyorum ya.
Ben de sana hayatım, ben de. Merhabalar, şu ikisini alacaktım.
Az önce aranızda ne geçti Nur'la?
Ay ben onu hiç takmıyorum ama o galiba beni fazla takıyor ki hemen bir ağız burun eğdi. Ben görmemezlikten geldim. Şöyle vereceğim ben. Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi günler.
Dış ses bak zaten sürem kalmadı. Şunu, şu ikisini, şu iki parçayı denemek istiyorum. Koştur.
Bakalım üzerinde nasıl duracak bu elbiseler. Bu kombin de seni mutlu etmedi anlaşılan.
Maalesef ya arkası olmadı.
Çok beğenerek almıştın oysa.
Çok beğendim, çok kısa.
Peki ne yapacaksın?
Denedim ama bu elbiseyi beğenmedim. O yüzden başka bir yere kombin yapmaya gidiyorum.
Abla ne olur bir dakikam var. Yardımcı olun bana, ne olur alayım hemen. Kaç TL'ydi o? 15. Tamam bitti.
Son 15 saniye Nur.
Tamam 15 saniye verdim, paramı aldım. Tamam.
Kalan zamanda yetişebilecek misin?
Yetişeceğiz biz siz hadi. Geldik tamam dış ses, geldik geldik bitirdik ve kimse gözükmüyor galiba burada.
Sen bile süreyi zar zor yetirdiğine göre Ayten ne durumdadır kim bilir.
Ayten! Neredesin Ayten?
Ayten yaşadığı ufak bir sakarlık yüzünden iki kombin almak zorunda kalıyor.
İkisi 105 ne yaptı? 210 yaptı. Biraz indirim yapabilir misiniz? Çünkü ikisine parayı verirsem başka şey param kalmayacak.
En fazla 10 lira indirim yaptım.
<sighs> Tamam.
Zamanın az olunca elin ayağına dolaştı tabii.
Ah kesinlikle dış ses. Bak şu anda da ikinci azizlik diyor ki bana. Hah bak neredeyse parayı yırtıyordum. Geçersizliği yani geçersiz olacaktı. Tamam 200 lira vereceğim. Şöyle çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Bana şans dileyin. Sağ ol.
Puantiye şıklığını yakalamak için Kadıköy'ün altını üstüne getiren kızlarımız buluşma noktasında bir araya geliyor.